Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Çok mutluyum şu an video çektiğim için, özlemişim bayağı. Sabah nöbetten çıktım, gördünüz zaten, oraları çekmiştim. Şimdi sizinle birlikte şöyle güzel bir cilt ve saç bakım rutinimi yapalım. Nöbet sonrası beni en motive eden şey hayata <laughs> karşı bu oluyor. Şimdi saatlerimiz 10. Ben geldim hemen işte duşa girdim, çıktım. Böyle saçımın havluyla birlikte sardım. Öyle biraz uzanmışım ve böyle yarım saat kadar uyumuşum. İyi geldi yani. Şu an sesim biraz çatallı <laughs> olabilir o yüzden. Neyse şimdi güzel bir kağıt maske yapacağım. Kağıt maske aşığıyım resmen. Bu arada kolum da bir değişik yani, şöyle bükünce aşırı acıyor. Niye öyle oldu anlamadım. Ters bir hareket yaptım herhalde. Şimdi yüzüme kağıt maske uygulayarak başlıyoruz. Şöyle MG Care'ın onlu satılan kağıt maskeleri var. Bunları kullanıyorum. Çok uzun zamandır, bu üçüncü paketim falan bitmek üzere. Şimdi bunun enzim Q'lusunu yapacağım. Bir sürü çeşidi var bu arada. Şu an elime bu geldi. O yüzden bunu yapacağım. Bunlardan çok memnunum. Bence fiyatları da gayet uygun. Instagram'da zaten sürekli gösteriyorum bunları. Tırnağım da böyle kırılacak gibi. Şimdi şöyle açayım. Bugün Eskişehir'de çok soğuk bir hava var. Hatta kar yağacak falan diyorlar. Bilmiyorum artık. Ama yağsa şaşırmam yani, öyle bir soğuk. Biz daha kaloriferleri yeni açtık bu arada ama zaten kalorifersiz durulacak gibi değil şu an. Bu zamana kadar gayet iyiydi bu arada hava. Ama bugün yani deli dehşet bir soğuk var. Şimdi şunu yüzüme oturtacağım. Maske o kadar soğuk geliyor ki yüzüme. O yüzden şöyle yavaş yavaş oturtayım. Tamam. Şöyle elime gelen fazlalıkları da ellerime yediriyorum. Şimdi direkt saçlarıma başlayacağım. Ay, kolumu da kaldıramıyorum. Şunu o kadar zorlanıyorum ki şu an. Öncelikle bunları zaten Instagram'da paylaşıyorum bu arada. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bu arada videoda kullandığım tüm ürünlerin linkini aşağıdaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Urban'ın bu hyaluronik asit içeren sıvı saç bakım kremini kullanacağım.
Evet, şimdi saçlarımı güzelce taradım. Şimdi de Urban'ın bu deniz tuzu içeren saç spreyini kullanacağım. Saçlarım biraz daha dalgalı dursun diye kullanacağım. Bu şekilde saçlarımın uçlarını dalgalandırıyorum. Son olarak da bu Serapis diye mi okunuyor emin olmamakla <laughs> birlikte bunun şekillendirici kremini kullanacağım. Az önce bir hafıza problemi yaşadım. Hallettim geldim. O sırada saçlarımı gösterdiğim bakım kremini sürdüm. Şimdi yüz maskemi çıkarıyorum. Bayağı bir kalan var ve saçlarım yapıştı şu an. Hiç sevmediğim bir şey oldu. Şöyle elimle yüzümde kalanları yediriyorum. Evet, şimdi de serum uygulayacağım. Cream Co'nun bu hyaluronik asitini sürüyorum. Bu markayı okuyamıyorum. <laughs> Bunun göz kremi. Şöyle göstereyim. Uyguluyorum. Tamamdır. Son olarak da nemlendirici olarak Cream Co'nun bu pembe nemlendiricisini kullanacağım. Bu kullandığım ürünlerden çok memnunum zaten. Instagram'da sürekli övüyorum. <laughs> O yüzden burada övmeyeceğim artık. Son olarak da bu markanın dudak maskesini uygulayacağım. Aslında bu gece uyku maskesi ama çok yoğun bir maske. Gündüz kullanmaya pek uygun değil ama benim nöbetten çıkınca dudaklarım aşırı kuruyor. Böyle yanıyorlar falan. O yüzden şu an buna ihtiyacım var. Evet, nöbet cilt ve saç bakım rutinim bu şekildeydi. Şimdi yavaş yavaş evi toparlama ve karnımı doyurma faslına geçeceğim. Aslında kahve içmeyi düşünüyordum ilk ama biraz karnım acıkıyor gibi oldu. O yüzden muhtemelen kahvaltı yapıp kahvemi öyle içeceğim. Geçenlerde bir poğaça yaptım. O kadar güzel oldu ki. Şimdi son 2 tane kaldı. Tabii şu an 3. ya da 4. gün olması lazım ama mayalı poğaça aşırı beğendim. Instagram'da paylaşmıştım tarifini. Çok güzel yani, mutlaka deneyin. Çok da kolaydı. Tarifi açıklamaya eklerim. Kaşarlı yaptım ben. Şimdi bu 2 tane yiyeceğiz kahvaltıda. Bir de şöyle 2 tane ekmek ısıtıyorum. Bir de normal işte yumurta, peynir, zeytin, domates, bunlardan yiyeceğiz. Çok acıktım şu an. Kahvaltımızı hazırladık. Gayet sade, sıradan bir <laughs> kahvaltımız var. Peynirimiz, zeytinimiz, domatesimiz, yumurtamız ve şurada da işte kızarmış ekmeğimiz ve poğaçamız. Çok acıktım. Hemen yemek yiyip kahve içmek istiyorum. Bize afiyet olsun.
Şimdi biz kahvaltımızı yaptık. Hatta kahvemizi demledik ama daha içemedik. Şöyle ben bir son etrafı topluyorum. Tezgahın bu tarafının şuraları genelde kahve lekesi oluyor. Sürekli işte kahve makineleri burada olduğu için. Ben de sürekli işte çamaşır suyu cif yapamıyorum. O yüzden de şu Sleepy'nin, hatta paketini de göstereyim. Sleepy'nin bu temizlik havlularıyla temizliyorum. Bu Arap sabunlu olan. Yani bunun kokusunu çok kişi beğenmemiş ama ben çok beğendim. Şimdi bununla bir güzel silelim burayı. Ocağım da biraz tozlanmış. Domol dökmeyeceğim, biraz üşendim. O yüzden de yine aynı mendillerle şöyle etrafından bir sileceğim. Kuruluyorum. Evet, şimdi robotumu mutfağa yolladım. Buraları süpürecek. Tezgahımı ve ocağımı temizledim. Şimdi kahvemi koydum. Artık bunu alıp keyif yapacağım. Hak edildi. <laughs> Birkaç saat hiçbir şey yapmadan dinlenmeyi düşünüyorum. Yeniden merhaba. Bayağıdır yüzümü göstermiyordum. <laughs> Şimdi kahvemi aldım. Şöyle battaniyemi çektim. Televizyonda Avrupa Yakası'nı açtım. Sürekli keyif yapacağım bu şekilde. Uyur muyum bilmiyorum. Uyumam herhalde ama şöyle bir 2 saat falan yerimden kalkmayı düşünmüyorum. Robotun sesi geliyordur oradan. <laughs> Bu sesi de çok seviyorum ya. Neyse şimdi ben biraz dinleneyim. Sizinle birazdan tekrar görüşürüz. Herkese yeniden merhaba. Sizinle en son saat 1'de falan görüşmüştük sanırım. Şu an saat 4.30. Ne yaptım? Böyle bir saat kadar falan uyudum. Ondan sonrasında arkadaşlarımla telefonda konuştuk. Salih'le biraz oturduk. Instagram'a baktım falan derken saat bu saat oldu artık. Yavaştan acıkmaya başladım. Ne yemek yapacağımı bilmiyordum. Bayağı düşündüm, bulamadım. En sonunda buzluktan et çıkardım. Et sote pilav yapacağım. Bir de canım çorba istiyordu. O yüzden tarhana çorbası yapacağım. Yanına da salata yaparız. Böyle bir menü düşündüm. Şimdi hatta malzemelerimi çıkardım. Çorbamın malzemelerini de hepsini koydum. Size bir göstereyim dedim. Çorbamın malzemelerinin hepsini ekledim. Ben tarhana çorbasını şu şekilde yapıyorum. İşte ne kadar tarhana koyacaksam genelde şu küçük tenceremde 5 kaşık falan tarhana ekliyorum. 5 kaşık tarhana, yarım yarım. Toplam bir kaşık salça ekliyorum. Domates ve biber salçası. 2 diş sarımsak ekledim. Baharatlarını ekledim. Bol naneli seviyorum ben. Bir de et ya da tavuk suyu ekliyorum. Et suyu vardı buzluğumda. Onu ekledim. Bunları hiç kavurmadan, altını açmadan ekledim. Güzelce karıştırdım. Altını açıp koyulaşana kadar kaynatacağım. Sonrasında da blenderdan geçireceğim. Gerçekten çok pratik bir tarif oluyor bu şekilde. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Etlerim var. Etlerim çözülemedi yani. Bayağı oldu aslında çıkaralı ama çözülmediler. O yüzden ben de böyle buzlu buzlu haşlayacağım bunları. Haşladıktan sonra artık soteleyeceğim. Şimdi suyum kaynadı. Şöyle etlerimin üstüne koyayım. İlk defa buzlu buzlu haşlayacağım. İnşallah bir sıkıntı yaşamam. Biraz daha koyayım. Suyu da sonrasında buzluğa atarım.
Şimdi şöyle etler böyle birbirlerinden ayrılana kadar bu şekilde kaynatacağım. Sonrasında düdüklümü kapatacağım. Bir 15-20 dakika kadar öyle haşlayacağım. Sonrasında sote yaparken tekrar gösteririm zaten size. Burada da şimdi çorbamın altını açıp çorbamı pişiriyorum. Buraları bir güncelleyeyim dedim. Çorbam oldu. Blender'dan da geçirdim. Altını kapattım artık. Etlerimi koydum. Onlar haşlanıyorlar. Sonrasında sote yapacağım dediğim gibi. Burada pirincimi ıslattım. Pilav yapacağım. Bir bardaktan yapıyorum. Burada salçalarım var. Et soteyi kullanacağım diye kaldırmadım. Mutfağım dağınık. Şimdi burayı toparlayacağım. Sonrasında bir Türk kahvesi içerim diye düşünüyorum. Merhaba, ben şimdi tüm yemeklerimi yaptım. Aslında çorbayı ve eti haşlayıp bırakacaktım ama hızımı alamadım. Daha yemek yememize bir saat falan var. Şimdi size yemeklerimi göstereceğim. Çorbam. Şurada et sotem var. Burada pilavım. Açmayacağım şimdi, demleniyor. Burada da salatam var. Domates, salatalık, soğan ve kıvırcık var içinde. Sadece tuzunu koymadım. Nar ekşisi, limon ve yağını koydum. Tuzu kaldı bir tek. Onun dışında bir de şurada et sularım var. 3, 6, 7 tane çıktı. Bir tanesini et soteye koydum. Hani biraz suyunu çektirsin diye. Bunları da şöyle soğuduktan sonra buzluğa kaldıracağım. Sonrasında çorbalarda ve pilavlarda kullanmak için. Kahvem oluyor şu an. Keyif kahvesi içeceğim. Dediğim gibi bir saat sonra da artık yemeğimizi yeriz. Şimdi Türk kahvemi yaptım. Bulmacamı önüme aldım. Şurada Avrupa yakası. Biraz keyif yapacağım yemek vaktine kadar. Sofrayı hazırlarken sizinle tekrar görüşürüz. Evet, şimdi soframızı hazırladık. Şöyle oldu. İri iri oldu ama neyse. Pilav, et sote. Şöyle Salihciğimin daha büyük bir porsiyonu var tabii ki. Tarhana çorbamız. Ben ayran, Salih kola tercih etti ve salatamız. Şimdi bize afiyet olsun. Şimdi meyvemi hazırlamaya geldim. Benim mevsimim başladı ya. Portakal. Yani ben böyle 4 ay falan full bununla <laughs> besleneceğim. Çok seviyorum. Meyve zaten genel olarak çok severim. Sevmediğim meyve yoktur diyebilirim. Portakalın benim için yeri apayrı. Şöyle ben kabuklarını böyle bu şekilde elma gibi soyuyorum. Sonra da çatalla yenebilecek şekilde dilimliyorum portakalı. Tabak getirmemişim. Yine bir diğer çok sevdiğim kış meyvesi de ayva. Yani ayvayı kaşıkla kesmek gerek biliyorum ama kesemiyorum. O yüzden bıçağa devam. Gerçekten şu hayatı meyvesiz düşünemiyorum ya. Yani o kadar çok seviyorum, bilmiyorum.
Bu şekilde meyve tabağım. Şimdi bunu da götürüyorum ve keyfime başlıyorum. Bir de Churchill'ımı yapacağım. Churchill'ı da bu arada çok seviyorum ya. Ya soda içme sebebim diyebilirim Churchill için. Yoksa sade soda içmem ya genel olarak. Ben bir tane limon sıkıyorum. Bol ekşi sevdiğim için. Yavaş yavaş sodamı döküyorum. Çok köpürüyor. Burada yavaş yavaş dökün. Şimdi odaya geldim. Salih'cim burada oyun oynuyor. Ben de bütün eşyalarımı getirdim. Koltuğa yayıldım. Burada işlerimi halledeceğim. Size göstereyim. Koltuğumuz bu. Şu ikisi salonun yastığı. Şimdi onları buraya getirdim. Daha buraya kırlent kılıfı falan alamadım. Suyum, <laughs> terliklerim, bilgisayarımı bulmacam. Az önce zaten bu tepsiyi sizinle birlikte hazırladık. Şuraya şarj aletlerim biraz dağınık, kusura bakmayın. El kremimi getirdim. Ellerim çok kötü durumda çünkü. Şurada battaniyem, az önce bununla uyuyordum. Buraya da getirdim. Üşürüm diye. Burada da kocam oyun oynuyor. Salondaki berjeri getirdik buraya. Daha oyuncu koltuğu alamadık. Onu aldıktan sonra bunu tekrar salona götüreceğiz. Biraz uyumsuzluk oldu. Ama bu da düzelecek inşallah. Burada da 3 kapaklı bir dolabımız var. Bu dolap bizim eski evimizde koridorda duruyordu. Böyle ıvır zıvır koyuyorduk bu dolaba. Çok güzel toparlıyordu. Şimdi tekrar getirdik. Burada şu raflar tamamen boş. İçinde tuvalet kağıtları, stokları falan var. İşte misafirlerimiz geldiğinde uzun süre kalacak olanlar buraya eşyalarını koysunlar diye ayarladık bu dolabı.
Bu odanın eksiği bitti gibi. Yani bütün odalar tamamlanınca belki tamamlanmış bir ev turu çekerim. Bakalım biraz daha zamanı var. Şimdi ben artık işlerimi halletmeye başlayayım. Sizi tekrar güncellerim.
Herkese yeni bir günden günaydın. Dün size en son bilgisayarda edit yaparken bırakmıştım. Sonrasında biz o kadar çok geç yattık ki bir daha açamadım size. 3 falandı saat. O saate kadar edit yaptım. Bilgisayarımın hafızasıyla ilgili bir sıkıntı oldu falan derken onlar o yüzden bayağı uzun sürdü. Yoksa o kadar işim yoktu. Editi bitirdim çok şükür. Şimdi de YouTube'a yüklemeye koydum. Muhtemelen böyle 2-3 gibi falan yayına açarım. Onun dışında saatimiz, ay saatimi de takmamışım, 12'ye geliyor. Şu an tabii geç yattığımız için bayağı da uyuduk. Aslında ben 11'de falan kalktım ama YouTube'a yükledim videoyu. Ablamla falan konuştum. O yüzden şu an anca açıyorum videoyu. Acıktım. Kahvaltı hazırlarız sizinle birlikte. Bu arada karlı bir sabaha uyandık. Yani yataktan kalkmadan önce storylere bakıyordum. Herkes işte kar yağıyor şöyle böyle falan yazmış. Burada böyle çok hafif hafif yağıyor. Hiçbir yerde tutma yok. Sadece böyle sitenin girişinin duvarının üstünde böyle biraz kar gördüm. O kadar ama öyle çok bir kar yok. Bayağı soğuk, bayağı esiyor. Öyle bir hava. Bugün inşallah yılbaşı ağacımızı kurmak istiyorum. Tam Salih'i de ikna edebilirsem, hiç sevmiyor <laughs> kurmayı. Öyle. Birlikte belki evimi yılbaşına hazırlarız. Öyle şimdi kalkalım. Güzel bir kahvaltı hazırlayalım. Sonrasında günümüze devam ederiz.
Şimdi size karı göstermeye çalışacağım. Şöyle ince ince yağıyor, görüyor musunuz? Şurada da kar birikintisi var.
Böyle. İnşallah biraz daha yağar ve tutar. Şimdi kuru fasulyelerimi de ıslattım. Genelde göz kararı ıslatıyorum ve fazla yapıyorum. <laughs> Aslında ölçüyle yapsam daha iyi ama neyse. Bu sefer az koymaya çalıştım. Şimdi kahvelerimizi alıp biraz keyif yapacağız. Yeniden merhaba. Dün bir kargom gelmişti. Dün açmaya fırsatım olmamıştı. Şimdi bugün burada sizinle birlikte açalım istiyorum. Viking'den bir kargo. Geçenlerde güzel bir alışveriş yapmıştım oradan. Açamadım da. İnşallah dökülmeden gelmiştir. Bayağı da güzel paketlenmiş. Dökülmemiştir diye düşünüyorum. Şu koliyi bir kaldırayım. Ay, paketlemeye bayıldım bu arada. Çok güzel gelmiş. Evet. Viking'in bu çok amaçlı temizleyicisini kullanıyorum. Bunu zaten ben de görmüşsünüzdür. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Mis gibi kokuyor. Toz alırken kullanıyorum ben genelde bunu. Yasemin ve vanilyalı olan, yani bu pembesini kullanıyorum. Gayet güzel. Bu arada Türk markası Viking. Marketlerde bulamıyorum bu arada. Çoğu markette olmuyor. Ben en son İstanbul'dayken fileden stoklamıştım. Ama buradaki hiçbir markette bulamadım. O yüzden de internetten söyledim. İndirimliydi. Kaç tane aldığımı şu an hatırlamıyorum. 4 tane almışım. Ya burada aynı şekilde Yine çok amaçlı temizleyicilerinden var. Bunları şöyle kaldırayım. Bir de bunların çamaşır suları varmış. Kimyasal içermiyormuş. Çok merak ettim. O yüzden almışken bunları da denemek istedim. Bitkisel çamaşır suyu olarak geçiyor. Ultra yoğun %90 doğal kaynaklı diyor. İçinde ne varmış? Klor, amonyak, oksijen bazlı artıcı ve alkol içermiyormuş. İçindekileri görmeye çalışıyorum. %5 anyonik yüzey aktif madde, amfoterik yüzey aktif madde, sitrik asit, laktik asit ve parfüm içeriyormuş bu. Yani çok merak ediyorum. Aynı zamanda da vegan bir ürünmüş. Bir tanesi bu. Farklı çeşitleri vardı. Gerçekten çok merak ediyorum. Yani kokularını falan da. Şöyle elim bir ıslandı gibi geldi. Aynen ıslandı elim. Neyse. Şu sandal ağacı kokulusu. Bu bir yerden akıtıyor ya. Nereden akıtıyor anlamadım. Bu misk kokusu. Bu sandal ağacı kokusu yine aynı şekilde %90 doğal kaynaklı diyor. Bir tane daha var. Bu mu dökülmüş? Aynen evet. Bu dökülmüş işte. Bu da amber olanı. Yeşil. Ben şimdi bir temizleyip geleyim.
Evet, şimdi yemek hazırlıklarına başladım. Kuru fasulye ıslatmıştık sizinle. Ay buharda şey olmuyor. Şimdi ben buraya soğanımı, sarımsağımı aldım. Güzelce zeytinyağında kavurdum. Sonra buzluktan kırmızı ve yeşil biberlerim vardı. Doğrayıp buzluğa kaldırdım. Onları ekledim. O şekilde kavurdum. Sonra böyle birer kaşık gibi domates ve biber salçası koydum. Şimdi bunları kavurdum. Tuzunu, pul biberini, karabiberini, kimyonunu ekledim. Şimdi de fasulyelerimi koyacağım. Kaynar su ekleyeceğim ve düdüklümde 16 dakika pişireceğim. Bu arada size o aşamaları çekemedim çünkü tam bulmaca çözüyorduk. Sonra Salih'in telefonu çaldı. O biraz telefonla konuşmaya başladı. Ben de o sırada hemen yemeği halledeyim, aklımdan çıksın istedim. Bu arada burada da çorba ısıttım az önce. Ekmekle çorba yedim. Çok iyi geldi. Çorba içtim daha <laughs> doğrusu. Çok iyi geldi. Şimdi de fasulyelerimi ekleyeceğim. O şekilde pişireceğim. Bir de pirincimi ıslatırım. Onu da sonra yaparım. Buna da turşu çıkarırım. Kendi yaptığım turşularımdan. Çok güzel olmuş bu arada. Onların da tarifini vereyim size. Yemek işini artık halledelim. Kafam rahatlasın. 7 gibi falan yeriz zaten.
Evet, şimdi yemekleri tabaklara koydum. Aslında tenceredeyken size bir gösterecektim ama unuttum. O yüzden şimdi hepsini bir araya topladım. Bu şekilde göstereceğim. Burada tarhana çorbamız var. Dün yaptığımız. Ben yiyeceğim bunu. Salih istemedi. Burada pilav üstü kuru fasulyemiz. Burada dünden kalan azıcık bir etimiz vardı. Onu ısıttım. Şu kendi yaptığım karışık turşu, bu gerçekten çok güzel. Instagram'da tarifi var zaten, Reels olarak paylaşmıştım. Oradan mutlaka bakın buna. Burada acı biber turşularımız var. Bunlar marketten normal. Burada soğan salatamızı çok severim. Zeytinyağı, sumak, tuz var içinde. Bir de biraz limon sıktım. Normalde sumak ekşisiyle çok güzel oluyor ama sumak ekşim bittiği için koyamadım. Ve ayranlarımız. Evet, bugünkü soframız bu şekilde. Şimdi yerlerine yerleştirip yiyeceğiz. Şimdilik bize afiyet olsun. Birazdan sizinle tekrar görüşürüz.
Şimdi mutfağımızı topladık. Kahvelerimizi yaptık. Türk kahvesi içmemiştik hiç bugün. Şöyle göstereyim. Yılbaşı konsepti yüklendi gördüğünüz gibi. Aslında bugün ağacımızı kurarız falan diye düşünüyordum. Ama hiç fırsat olmadı ya. Çok yoğun geçti. Şöyle tepsimi ve bardaklarımı aşırı beğeniyorum. LC Waikiki Home'dan almıştım. Hatta yılbaşı alışverişimle ilgili bir Reels videom var profilimde, Instagram'da, ona bakabilirsiniz. Şimdi biz kahvelerimizi içeceğiz. Salih'cim gitar çalıyor. Ben işte bulmaca falan çözerim. Belki bir sonraki videomun editini yaparım. Farklı bir şey olursa sizi tekrar güncellerim. Herkese yeniden merhaba. Bayağıdır sesim çıkmıyordu. Aslında çok da bir şey yapmadım. Yani oturdum biraz bulmaca çözdüm. Yeni videomun bir kısmını editledim. Instagram'da takıldım falan. Böyle bir akşam geçti yani. O yüzden çok hani farklı bir şey yapmadığımız için de sizi açmadım. Şimdi artık saatimi de çıkardım <laughs> az önce. 12'ye geliyor. Cilt bakımımı yapacağım. Cilt bakımını da birlikte yapalım. Sonrasında bu videoyu artık kapatacağım. Video nasıl oldu hiç bilmiyorum. Uzunluğu nasıldı bilmiyorum. Artık bakacağız editledikten sonra. Şimdi ben cilt bakımıma başlıyorum. Bugün evden hiç dışarı çıkmadım. Zaten güneş de <laughs> yoktu dışarıda. O yüzden güneş kremi sürmedim. Cildimde hiçbir şey yok. Sabah kalkınca cilt bakımımı yapmıştım. Sadece o. O yüzden şu an direkt su bazlı bir temizleyiciyle cildimi temizleyeceğim. Roche-Posay'in bu Effaclar serisindeki temizleyici. Bunu çok uzun zamandır kullanıyorum. Çok da memnunum. Yani bir 4 yılı falan vardır rahat. Sivilceye eğilimli bir cildiniz varsa bunu deneyebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına videoda gördüğünüz bütün ürünlerin linkini ekleyeceğim. Şimdi yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet, yüzümü temizledim, dişimi fırçaladım, geldim. Şimdi tonik adımına geçeceğiz. Bugün Purest'ın bu salisilik asitli toniğini kullanacağım. Zaten rutinimde kullandığım iki tonik var. Şu Centellalı tonik, bir tanesi de Purest'ın bu salisilik asiti. Bunu haftada 1-2 kez kullanıyorum. Bunu kullanmadığım zamanlarda da bunu kullanıyorum. Asitler zaten gündüz kullanmaya uygun değil biliyorsunuz. Gece rutinimde kullanıyorum. Gündüz hep bunu kullanıyorum. Akşam da salisilik asiti kullanmadığım zamanlar Centella'yı kullanıyorum. Bu da bitmek üzere. Bundan da memnunum ama bu Kasım alışverişlerinde farklı bir ürün denemek adına Maruderm'inkini aldım ama bunu henüz açmadım. Bu bittikten sonra bundan devam edeceğim. Şimdi toniğimi sürüyorum. Ben elimle sürüyorum toniği. Pamukla sanki bütün ürün pamuğa gidiyormuş gibi geliyor bana.
Şimdi ben bir 10 dakika falan bunun emilmesini bekleyeceğim. Sonrasında da serum aşamasına geçeceğiz. O zaman siz tekrar. Şimdi bir 10 dakika geçti. Serumumu sürmeye geldim. Bugün Maruderm'in gece onarım serumunu kullanacağım. Bunu yeni kullanmaya başladım. Bu ikinci ya da üçüncü kullanışım olacak. Asitli tonik sürdüğüm için asitli hiçbir şey sürmüyorum. C vitamini dahil. Normalde benim rutinimde azelaik asit var, C vitamini var, hyaluronik asit var. Hyaluronik asiti genelde gündüzleri sürmeyi tercih ediyorum. Şu an asit sürdüğüm için C vitamini ve azelaik asit de süremiyorum. O yüzden de bu gece onarım serumunu süreceğim. Bu arada bunların emilmesini beklemek gerçekten çok sıkıcı. Bunu da bir 10 dakika bekletip tekrar nemlendiricimi ve göz kremimi sürmeye geldim. Şimdi serumumun da emilmesini bekledim. Göz kremimi sürmeye geldim. Bundan çok memnunum. Çok güzel nemlendiriyor. Yani minicik almanız bile yetiyor. Sonrasında çok sevdiğim bu Creamco'nun nemlendiricisini kullanıyorum. Son olarak da şu uyku maskemi süreceğim. Dudaklarımın kuruduğunu hissediyorum. Ben artık yatış moduna geçiyorum ve videomu artık burada kapatıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.